Evet gençler, merhabalar. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Tekrardan bir Steal a Brainrot videosuna hoş geldiniz. Bugün iki günde iki tane event yapacağız ve bu eventten neler çıktığına bakacağız. İsterseniz hemen ilk eventin kesitlerine geçelim gençler.
Block.
Aa, oy, ben bunu alırım.
Lucky Block.
Gençler, gördüğünüz gibi Lucky Block geldi. <laughs> Yine bir event, yine bir Lucky Block, hem de lava. Gerçekten çok güzel oldu bu sefer. Direkt alıyorum. Eyvallah gençler. İyi şanslar dedi. Yaprak büyük ihtimalle oyuna girecek şu anda. Onu da bekliyoruz da. <laughs> Yine bir şeyler basıyor. Admin keşke şu Lucky Block'a da bir şey basılsa da.
Spiderini.
<gasps> Ne? Gençler! Secret geldi.
Chimpanzini Spiderini.
<gasps> 2 nokta. Hadi bir de. Oy! 5 milyon. 4.2 milyonluk pet oldu gençler. 4.2 milyonluk Chimpanzini Spiderini.
Saturno Saturnita.
<gasps> Lavaka geldi. Bekleyin. Bir şey basılırsa falan filan diye bekleteceğim gençler bayağı bir zamana kadar. İkinci secret'ımız geldi. Abi şuna çarpsaydın keşke. Bu arada şu an Lavaka ritüeli yapabiliyoruz gençler. Telefondan bir yan bir hesap, başka bir hesabımı oyuna sokarsam eğer. Yapabiliyoruz yani eventi. <gasps> Abi çok iyisin sen be. Gençler çok linçlediniz beni. Şeyi Odin'in kaçırmışsın diye. Bu sefer kaçırmayacağım. Aldım gençler Odin'in.
O din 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 dun. No lolò.
Abi balerina lololo. Bekle, bir şey düşsün. Bir şey düşsün. Lütfen. Hadi kanka ne olur. Gençler bekleteceğim. Bekleteceğim. Balerina Lololo'yu bekletiyorum. Hadi düş, bir şey düş. Neyse abi, gidiş yolunda düşsün artık.
Ballerino Lolò.
Çok da umurumda değil. Bir şey spam.
Nino Neonino.
Bu ne lan? Aha gençler.
Gatatino Neonino.
Katetino Neonino mu? Aldık. Evet gençler, şu anda gördüğünüz gibi mekanımıza geldik. İlk eventi izlediniz. Şu anda güncellemeye bakacağız gençler. İlk önce 14 Rebirth, 14. Rebirth gelecekmiş. Bir slot gelecekmiş. Bir de Gummy Slap gelecekmiş. Biliyorsunuz ki kendi eventinin olduğu zamanlarda, yani kendi güncellemesinin olduğu zamanlarda insanlara vurup onları jelibona dönüştürebiliyorduk. O gelecek. Bunu bilmiyorum yani ne olduğunu. Fuse Machine'i yeniden yapacaklarmış. Sonunda yani bir oyuna girer bakarız sonraki videoda. Ve 6 tane yeni Brainrot gelecekmiş. Tobi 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 diye yeni bir mitik karakter gelecekmiş. Tete Sahur diye yeni bir karakter gelecekmiş. Bulbito Bandito Tractorito Brainrot God bir karakter gelecekmiş. Lucky Block'tan çıkacakmış. O da bu karakterimiz gençler. Los Orcalitos gelecek. Los Orcalitos pardon. O da şu karakterimiz gençler. Şu arkadaşımız.
Los Hotspotsitos gelecekmiş gençler. Bu biliyorsunuz ki Secret bir karakterimiz. Onun üçlüsü gelecekmiş. Esok Sekolah Secret bir karakterimiz varmış ve Lucky Block'tan gelecekmiş. Yani bakalım, hemen eventimize geçelim. Güncelleme de bu şekilde, bir güncellemeden bahsetmek istedim. İsterseniz hemen eventimize geçelim. Evet gençler, şu an bir Lucky Block'umuz geldi. Bakın burada gördüğünüz gibi. Gold bir tane Brainrot God Lucky Block. Evet, hemen aldık bunu. 10 milyon 10, aman pardon, 10 milyar trades içinmiş. Yani gönderdi bunu. Vallahi iyi oldu. <laughs> Evet gençler, şu an daha yeni event başladı. Direkt açtım bak. Hiçbir şey yapmadan direkt açtım gençler. Yemin ederim sizlere. Gördüğünüz gibi direkt önce karı verdi. Sonra şunu verdi. Şu rainbow'u. Ondan sonra direkt taco'yu verdi. Bir belki 5 saniye geçmiştir. Direkt açtım videoyu.
Trulicina.
<gasps> Aldığımızda gelene bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam. Sıkıntı yok. <gasps> Chicleteira Bicicleteira. Gençler, Chicleteira Bicicleteira. Gördünüz mü? İşte bu, işte bu. Chicleteira Bicicleteira. Gençler. Ben bugün alacağımı aldım bu arada. Oha! Oha! Orcalero Orcala geldi. Orcalero Orcala geldi gençler.
Orcalero Orcala.
Orcalero Orcala. Oha! Oha! <laughs> Diamond Trenostruzzo Turbo. Valla gençler bekle bekle demişsiniz de görüyorsunuz abi, yani internet kötü olduğu için bunu bekleyemeyeceğim valla, kusura bakmayın.
Trenostruzzo Turbo 3000.
Aha, ama mitik ney bu? He, Gold Mythic gençler, bu gitsin, boş verin. Los Orcalitos, bak bak bak. Los Orcalitos gelsin mi falan falan bir şeyler diyor. Oha! Tralalero tralala nasıl çıktı gördünüz mü oradan? <gasps> Orkal ne? İnşallah yerim dolu değildir.
Los Orcalito.
Yerim boşmuş. Oha! Los Orcaleritos. Pardon, Los Orcalitos. Abi çok tatlılar lan. Aha, Bombardino eventi var gençler. Oy, Bombardino, Nyan Cat. 10 milyar. Bir sürü event var gençler. Aha, bir tane daha event geldi. Aha. Gençler, yeni secret geliyor. Yeni secret geliyor gençler. Yerimiz var mı? Yerimiz nasıl var hem de. Evet gençler, o an. Şimdi yeni secret geliyor. Hazır mısınız? Güzelce tatlıca inceleyeceğiz. Hemen geliyor mu bakalım.
Karker.
Oha, bu ne lan? Oha, yeni secret'a bakın gençler. <laughs> Oğlum sandalye yani biraz saçma olmuş gibi sanki bence.
Karker Car
Alalım abi o zaman. 5 dakika daha Bubblegum Machine hazır abi. Oy abi. Linçlendiğim karakter geldi. Şerefsiz gel buraya.
Odin Din Din.
<laughs> Bir linçlemişsiniz gençler beni. İşte kaçı. Oy! 318K. Ben bunu bak tam taşırken bir şey spamlarsan ağzına tükürürüm senin. Al işte. Abi biliyorum ben bu adminleri. Bırakır mısın? Teşekkürler. Aa kanka ama yapma sen bunu, yapamazsın bana ya. Ben ne sileceğim şimdi?
Truzzo Turbo 3000.
Ver bunu da bekle bakayım, bir şey silmem lazım gençler yani çünkü benim. Aha gençler bakın size dediğim TTT Sahur geldi. Gel ama artık. Heh tamam. Evet hemen aldım gençler TTT Sahur'u. Yani hemen video sonunda inceleyeceğiz yavaş yavaş bunların hepsini. Şu an var ya o kadar kasıyor ki. Yemin ediyorum o kadar kasıyor ki. Bir tane daha TTT Sahur geldi. <laughs> Hemen Diamond'ını gördük, bir de bir Golden'ı alalım hemen. Heh. <clears throat>
Tetete Saur.
Şey için alıyorum bu arada TTT Sahur'ları da. Hem size tanıtmak amacıyla hem de indeksi tamamlamak amacıyla. Oha 83 pet mi olmuş manyaklar? <laughs> Bir şey mi geldi bu arada?
Coco Fanto Elefante.
Cocofanto gelmiş. Başka güzel bir şey yok gençler sanırım. Galiba yani. <clears throat> Oha kanka ama ya yani Cocofanto'ya da vermezsin abi. Abi ne silebilirim? Sandalyeyi silemem ben. <laughs> Sandalye olmaz. Hayır. <laughs> Benden sandalyeyi isteme sandalyeyi. Bu yukarıda ne var? Ha siktir. <laughs> Kanka ne yapacağım? Kardeşime bir şeyler vermem lazım ama giremiyordu zaten. Düşünmem lazım. Bir şey gelmiyor ki ama kanka yani şimdi. Bekle, telaşa sokmamam lazım kanka benim kendimi. Oğlum silinecek hiç pet yok ya. Bekle hemen ben bir şunu açıyorum gençler. Oha kanka tung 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 eventi gelmez ama ya. Oha bir şey daha var lan orada. 255 sil.
Evet, sil kanka. Ya kanka. O lan neyi verdiler? Gençler. Kanlı şeyi verdiler. Oha, Blue Drot'u verdiler. Harbi misin sen? Şaka gibi. Oha! Oha! Bak bunu koyarım işte. Kanka vur. Lan vursana. Önünden geçiyor salak. Ulan geri zekalılar. Tung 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 sahura vurdum al. <laughs> Lan vursana şuna. Yapabilecek bir şey yok. Aldım ben bunu. Evet gençler, şimdi gördüğünüz gibi eventlerin hepsini izlediniz. Şimdi hem çıkan karakterlere bakacağız hem de gençler şu karakterimizi göstereceğim sizlere. Bakın bu karakterimiz gençler Brainrot God'tı biliyorsunuz ki. Ben bunu şuradan bir Brainrot God Lucky Block geldi ve onu açtığımda elde ettim gençler. Bakın hatta buradan da görebilirsiniz. %10 şansla veriyormuş. Gerçekten çok sevindim. Çok da garipti yani. Bu da gençler bu arada o Secret Lucky Block'tan çıkan karakter bu arada. %5 şansla çıkıyormuş. Yani karakterlerimiz bu şekilde gençler. Bir tane de Tralalero Tralala var. Videoya başlamadan önce tutmuştum hatırlarsanız. Şöyle bakın, Chicleteira Bicicleteira, ondan sonra Karker Karkurkur falan. Bu şekilde. Hemen böyle göstereyim. Yani böyleydi gençler karakterlerimiz. Bu arada Fuse Machine şöyle değişmiş. Hemen şöyle şunu bir koyalım. Zaten geri alacağız. Bakın hemen Fuse Machine'e koydum. Bakın gençler, bunu artık böyle yapmışlar. Hiç şu anda mitik yok ve yüzdeleriyle birlikte 4 karakteri gösteriyor. Secret şansı %1'miş bakın mesela. 3 tane de Brainrot God çıkma şansı varmış. Böyle bu şekilde yani. Ha bu arada yukarıda da Los Orcalitos var. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten çok tatlı bir karakterimiz. Yani gerçekten çok sevdim. Neyse o zaman gençler. Videoyu burada sonlandıralım artık. Umarım videomu beğenmişsinizdir gençler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.